Merhaba arkadaşlar. Aydın Yayınları Ayt Soru Bankası soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son 48 nolu testi çözmüştük Ayt Soru Bankası'ndan. Bu videomuzda 49 nolu testte devam ediyoruz. Yine çözeltilerle ilgili. Genel itibariyle molarite kavramı ile ilgili sorular gelecek. Birinci sorumuzla başlayalım. Bir çözeltinin diyor 1 litresinde çözünen maddenin mol sayısına molarite denir şeklinde molaritenin tanımını yapmış. Buna göre diyor 0,3 molar 200 mililitre sulu çözeltide kaç gram sodyum hidroksit katısı çözülmüş olarak bulunur? Molaritede arkadaşlar kullanacağımız genel formülümüz molarite eşittir mol sayısı bölü hacim formülü. Burada hacim mutlaka litre olarak yazılacak. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bizden çözünen maddenin gram cinsinden değeri istemiş ama biz önce molünü bulacağız. Mol yardımıyla da gramına geçiş yapacağız. Molaritemiz 0,3 molar. Hemen yazıyorum. Eşittir diyoruz. Mol sayısı bölü 200 mililitre, hemen bunu litreye çevirirseniz 1000'e bölmeniz gerekiyor. 0,2 yapar. İçler dışlar çarpımı yaparsanız arkadaşlar n eşittir 0,06 mol olarak bulunur. Bundan sonrasında n eşittir m bölü ma formülünü kullanacaksınız. Hemen yazıyorum. 0,06 eşittir m bölü mol kütlemiz arkadaşlar 40 olarak verildiği için hemen yazalım. M değerimiz buradan kaç gelir? 0,06'yı 40 ile çarparsanız 2,4 gram olarak bulmuş olursunuz. Yani cevabımız C şıkkı. Testin ikinci sorusu 11,2 gram potasyum hidroksit ile 500 ml sulu çözelti hazırlanıyor. Çözeltinin derişimi kaç mol bölü litredir diye sorulmuş. Yani kaç molardır diye sorulmuş arkadaşlar. Tabi molariteyi bulmamız için neyi bilmemiz gerekiyor? Mol sayısını ve hacmi bilmemiz gerekiyor. Soru içerisinde bakın hacim verilmiş ama mol sayısı yok. Şuradaki gramı kullanarak ve mol kütlesini kullanarak önce molü bulacağız. Hemen yazıyorum. N eşittir M bölü MA'dan arkadaşlar. 11,2 bölü 56 yazarsanız buradan 0,2 mol olduğunu bulursunuz. Daha sonra molaritemiz eşittir 0,2 bölü çözeltimizin hacmi 500 mililitreydi. Onu litreye çeviriyoruz. 0,5. Şu 500 mililitreyi 1000'e bölüyorsunuz. Burada da arkadaşlar 0,2 bölü 0,5 0,4 molar olarak bulunacaktır. Cevabımız B şıkkı.
Üçüncü soruya geçtik. 0,4 molar 900 ml sodyum klorür sulu çözeltisinin molaritesi 1,2 molar olması için aynı sıcaklıkta kaç gram su buharlaştırmak gerekir diye sorulmuş. Suyun öz kütlesi arkadaşlar 1 gram bölü mililitre olarak alınacak. Burada dikkat ederseniz derişimde bir değişiklik meydana gelecek. Eğer böyle su eklenmesi veya su çıkarılması, buharlaştırılması gibi işlemler yapılıyorsa kullanacağınız eşitlik şu: M1 çarpı V1 eşittir M2 çarpı V2 eşitliği olacak. Çünkü hacimde bir değişim meydana geliyor. Burada 0,4 molar demiş arkadaşlar. Hemen M1 değerini yazıyorum. 0,4 çarpı hacmi yazarken isterseniz litre olarak yazın, isterseniz mililitre. Çünkü taraf tarafa sadeleşme olacağından dolayı litre veya mililitre yazılmasında herhangi bir sakınca yok. Biz 900 mililitreyi olduğu gibi alalım. 900 diyorum. Ama molarite eşittir mol sayısı bölü hacim formülünde kesinlikle litre kullanmanız gerekiyor. Bunu da unutmayın. Eşittir dedik. M2 değerimiz onu vermiş arkadaşlar 1,2 şeklinde çarpı V2. Ne kadar suyun buharlaştığını buradan hesaplayacağız. Burada sadeleştirme yaparsak arkadaşlar şurada 3 kalır. Şu 3 ile de 900 sadeleşirse biz V2 eşittir 300 mililitre olarak bulabiliriz. Bu son durumdaki hacimdir. O zaman demek ki 600 mililitresi buharlaşmış. Çünkü 900 mililitreydi 300'e düştü. Buharlaşan kısım 600 mililitre ise arkadaşlar zaten öz kütlesi de 1 olduğu için biz bunu 600 gram olarak da alabiliriz. Bizden de zannedersem gram türünden istemişti. Kaç gram su buharlaştırmak gerekir? Evet, cevabımız 600 gram olacak, yani D şıkkı. Testin dördüncü sorusuna geçtik. Katısıyla dengede bulunan potasyum sülfat sulu çözeltisinin derişimine 3 tane işlem verilmiş. Yukarıdaki işlemlerden hangileri değiştirebilir diye soruyor. Burada arkadaşlar olasılık olduğunu unutmayın. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Birincisinde çözeltiye su eklemek diyor. Şimdi katısıyla dengede ise doymuş bir çözeltidir ve dibinde de katısı var. Normalde su eklediğiniz zaman ilk etapta derişimi değişmeyecektir. Çünkü dipteki katıda çözülme miktarı artacak. Fakat arkadaşlar fazla miktarda su eklenirse dipteki katı tükenip ondan sonra derişimi düşebilir. Dolayısıyla değiştirebilir ifadesi bu nedenle önemlidir. O yüzden buna doğrudur diyeceğiz. Hani olma ihtimali var diye. İkincisinde aynı sıcaklıkta potasyum sülfat katısı eklemek demiş. Dipte zaten katı var. Siz doymuş bir çözeltiye katı ilavesi yaparsanız o da dibe çökecektir. Çözeltiye herhangi bir etkisi olmayacaktır. Derişimi arttırma ve azaltma yönünden. O yüzden bunu eliyoruz. Sıcaklığı yükseltmek, burada da endotermik veya egzotermik olma durumuna göre çözünen katı miktarı artabilir veya azalabilir. O yüzden iki durumda da değişim söz konusudur. Bunu da cevap olarak alabiliriz. Cevabımız 1 ve 3 olacak, yani C şıkkı.
Beşinci soruya geçtik. Biraz çözümü uzun gibi görünüyor. Şimdi arkadaşlar 0.2 molar 500 ml sodyum hidroksit sulu çözeltisine aynı sıcaklıkta aşağıdaki işlemler uygulanıyor demiş. İşlemleri birazdan okuruz. Buna göre yukarıdaki işlemler ayrı ayrı uygulandığında oluşan çözeltilerdeki sodyum hidroksit derişimleri kaç molar olur diye sorulmuş. Burada ek bilgi olarak da sodyum hidroksitin mol kütlesi 40 verilmiş. Birinci işlemde katıdan kaynaklanan hacim artışı ihmal edilecek demiş. Çünkü çözeltiyi bir kata eklediğiniz zaman az da olsa mutlaka bir hacim artışı olur ama diyor onu hesaba katmayın. Şimdi arkadaşlar çözeltimiz 0,2 molar 500 mililitre. Birinci işlemde ne yapılmış? 10 gram sodyum hidroksit katısı ekleme. Gram olarak eklenince ben mol üzerinden geçiş yapabilirim. Bakın 0,2 molarla elimizdeki çözeltiyi hesaplıyoruz. 0,5'i çarparsanız şunu litreye çevirin. Çarpı 0,5 diyelim. Buradan 0,1 mol olarak bulursunuz. Bu nereden geliyor arkadaşlar? Molarite eşittir mol sayısı bölü hacim ya. Şuradaki molarite ile hacmi çarptığınız zaman size molü verir. Dolayısıyla ben de molarite ile hacmi çarptım. Mol sayısını buldum. Bunun üzerine ne ilave edeceğiz? 10 gram sodyum hidroksit katısı. Bunun mol sayısı arkadaşlar 10 bölü mol kütlesi 40 olduğu için 1 bölü 4'ten 0,25 gelecek. Bunun üzerine 0,25 mol ne ilave ettik arkadaşlar? Sodyum hidroksit ilave ettik. Toplamda ne oldu? 0,35 mol oldu. Son durumdaki molariteyi istemişti bizden. O zaman molarite eşittir 0,35 mol bölü çözeltinin hacmi değişmediğine göre yine 0,5 olarak alacağız. Bir sayıyı 0,5'e bölmek demek 2 ile çarpmak demektir. O zaman 0,7 olarak buluruz. Evet, 0,7 molar. Bu birinci işlemde bulduğumuz değer. Yani şunları eleyebilirsiniz. Bunlar olmayacak. Cevap ya Bursa ya da Ceyhan çıkar. Çökme olmadan 400 ml su buharlaştırma. Böyle su buharlaştırma veya su ekleme durumlarında arkadaşlar kullandığımız eşitliği hatırlayın. M1 çarpı V1 ne diyeceğiz? Eşittir M2 çarpı V2. Çözelti çözeltiye karışmıyor arkadaşlar. Burada bakın su ekleniyor ya da su buharlaştırılıyor. Bu eşitliği o zaman kullanıyoruz. Eğer bir çözeltiye başka bir çözelti eklenirse M1 çarpı V1 artı M2 çarpı V2 eşitliğinden yararlanırız. M1 değerimiz kaçtı? 0,2 idi. Çarpı V1 değerimiz 500 mililitre. Hatırlayın daha önceki sorularda da söylemiştim. Mililitre olarak da yazabilirsiniz, litre olarak da. Çünkü birbirini sadeleştiriyoruz zaten. Eşittir diyorum. İkinci durumdaki molaritemiz onu sormuş zaten. M2 çarpı ikinci durumdaki hacim ne olacak? 400 mililitre su giderse arkadaşlar 500'den 100 kalır. Burada sadeleştirmeleri yapalım. Burada 5 kaldı. 5 çarpı 0,2 yani M2 eşittir 1 molar olarak bulunacaktır. 0,7'ye 1 şeklinde. Yani C şıkkı da gitti.
Üçüncüsünde ne olacak bakalım hemen. Cevabımız ortaya çıktı ama yine 3'e de bakacağız. 0,2 molar 200 mililitre sodyum hidroksit sulu çözeltisi ekleme demiş. Burada hiçbir işlem yapmanıza gerek yok. Zaten eklenen çözeltinin molaritesiyle bizim çözeltimizin molaritesi aynı olduğu için hacmi ne olursa olsun arkadaşlar sonucu değiştirmeyecektir. Yine 0,2 olarak kalacaktır. Cevabımız B şıkkı. Peki farklı bir derişimde eklenseydi ne olurdu? O zaman işte şunu kullanacaksınız. M1 çarpı V1 artı M2 çarpı V2 eşittir. Karışımın molaritesi çarpı toplam hacim eşitliğinden yararlanabilirsiniz. Buradan yaparsınız hesaplamayı. Cevabı da ona göre çıkar arkadaşlar. Ama dediğim gibi burada derişimler eşit verildiği için herhangi bir etkisi olmayacak. O yüzden cevabımız B şıkkı diyebiliriz. 6. soruya geçtik. 1 kilogram çözücüde çözünen maddenin mol sayısına molalite denir demiş. Buna göre 20 gram kalsiyum karbonat tuzunun 4 kilogram suda çözülmesiyle oluşan çözeltinin molal derişimi kaçtır diye soruyor. Molarite ile molaliteyi karıştırmayacağız arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Molaliteyi küçük m harfiyle gösteriyoruz. Molalite eşittir çözünen maddenin mol sayısı bölü çözücünün kütlesi. Burada zaten çözücümüz su 4 kilogram olarak verilmiş. Bir de mol sayısı lazım. Şu 20 gram mole çevirelim. N eşittir 20 bölü kalsiyum karbonatın mol kütlesini hesaplarsanız arkadaşlar 100 çıkıyor. Dolayısıyla buradan 0,2 mol olarak yazabilirsiniz. 0,2 bölü çözücünün kütlesi dedik 4. Buradan da sonuç 0,05 molal gelecektir. Yani cevabımız B şıkkı. 7. soruya geçtik. XY2 katısı kullanılarak hazırlanan 300 gramlık sulu çözelti kütlece %25'liktir. Çözeltinin derişimi 0,5 molar olduğuna göre XY2 bileşiğindeki X'in atom kütlesini bulmak için 3 tane nicelik var. En az hangileri bilinmelidir diye sorulmuş. Burada arkadaşlar bakın hem molarite hem yüzde derişim gibi ifadeler, öz kütle, bu tarz ifadeler bir soru içerisine geçiyorsa kullanacağınız denklem genellikle şu olacak. Molarite eşittir yüzde çarpı D çarpı 10 bölü mol kütlesi. Yani bir çözeltinin içerisinde yer alan çözünen maddenin mol kütlesini hesaplamak istiyorsanız bu eşitlikten yararlanabilirsiniz. Bizden de zaten X'in atom kütlesini istiyor. Yalnız bileşiğin değil, X'in atom kütlesini istiyor. Verilen bilgilere bakalım. 0,5 molar derişim belli. Şuraya 0,5 yazalım. Molaritemiz belli. Yüzdesi kaç demiş? %25 demiş. Şuraya 25 yazarsak. Geriye kalanlardan bakın MA değerini hesaplamam için öz kütleyi bilmem gerekiyor. Yani çözeltinin öz kütlesi kesinlikle gerekiyor. Çözeltinin yoğunluğu gerekli. Suyun yoğunluğu gerekli değil. Öyle bir bilgi işimize yaramayacak. Y'nin atom kütlesi de gerekli. Sebebi şu arkadaşlar. Sizin burada bulduğunuz MA değeri XY2'nin mol kütlesi olacak. Ama bizden X'i sorduğu için Y'yi yerine yazmanız gerekiyor. O yüzden Y'nin atom kütlesini alıp burada yerine yazarsanız, mesela atıyorum toplamda 124 çıktı diyelim. Y'ye 12 dediniz. O zaman iki tane Y 24 yapar. Çıkardığınız zaman X'i 100 bulursunuz. Dolayısıyla Y'nin atom kütlesi de mutlaka gereklidir. Cevabımız 1 ve 3 olacak. Yani D şıkkı.
8. soruya geçtik. Kütlece yüzde derişimi bilinen çözeltinin molaritesi formülüyle bulunabilir diyor. Öz kütle, kütlece yüzde derişim, molarite ilişkisini veren formül verilmiş arkadaşlar. Buna göre öz kütlesi 1.2 gram bölü mililitre olan kütlece %49'luk sülfürik asit çözeltisinin derişimi kaç molardır diye sorulmuş. Soruları okuduğunuz zaman hem yüzde derişim hem öz kütle hem mol kütlesi gibi ifadeler verilmişse bir soruda hemen şu formülü yazıp molariteyi hesaplamanız mümkün. Biz de öyle yapacağız. Hemen molarite eşittir diyoruz. Yüzde derişimi kaç olarak verilmiş arkadaşlar? %49. Öz kütlesi 1.2. Hemen yazalım. 1.2 çarpı 49 çarpı formülde zaten 10 değeri var. Bölü mol kütlesini yazmamız gerekiyor. 98. Sadeleşme yaparsak arkadaşlar burada 2 kalır. 12 bölü 2'den sonuç 6 molar olarak çıkacaktır. Yani cevabımız D şıkkı. 9. soruya geçtik. 6.8 gram XCl2 katısının tamamı suda çözülerek 0.2 molar 250 mililitrelik sulu çözelti hazırlanıyor. Buna göre X'in atom kütlesi kaçtır diye sorulmuş. Bu tarz soruları çözerken arkadaşlar sondan başa doğru bulmanız gereken kavramları tespit etmeye çalışın. Şu şekilde bakın, dikkat ederseniz bizden şu X'in mol kütlesini istiyor. O zaman ben bileşiğin mol kütlesini hesaplarsam kloru çıkarma şansım var. Çünkü klorun mol kütlesini vermiş. Toplamdan onu çıkarınca X'in mol kütlesini hesaplamış oluruz. Peki bileşiğin mol kütlesini nasıl hesaplarız? N eşittir M bölü MA formülünü hatırlayın. Mol kütlesini hesaplamanız için bileşiğin molünü ve kütlesini bilmeniz gerekiyor. Zaten kütleyi vermiş. O zaman bize lazım olan şey bileşiğin mol sayısı. Onu da şuradaki molarite ve hacim değerlerini kullanarak hesaplayabilirsiniz. Çünkü molarite demek mol sayısı bölü hacim demek. Burada molarite değerimiz 0.2 eşittir diyorum. Çözünen maddenin mol sayısı bölü çözeltinin hacmi 250 mililitre, onu da 0.25 şeklinde yazabilirsiniz. Burada n değerimiz arkadaşlar n eşittir 0.05 mol gelecektir. 0.05 molümüz 0.05 molümüz 6.8 gram geliyorsa o zaman 1 mol bileşiğimiz kaç gram gelir? Tamamını hesaplamış olacağım buradan. Burada x eşittir arkadaşlar 68 desek iki katını alırsanız 136 gram geliyor. 136 gram. Şu bulduğumuz değer bileşiğin tamamı, yani XCl2'nin tamamına ben 136 dersem zaten iki tane de klor var. 35,5 2 ile çarparsanız 71 yapar. Aradaki farkı aldığınız zaman arkadaşlar x değerimiz 65 gram şeklinde bulunacaktır. Tabi gram bölü mol. Mol kütlesini bulmuş olduk. Ya da atom kütlesi de diyebilirsiniz. Cevabımız B şıkkı olacak.
10. soruya geçtik. 3 molar 400 mililitre potasyum nitrat sulu çözeltisi ile aynı sıcaklıkta 4 molar 100 mililitre potasyum nitrat çözeltileri karıştırılırsa yeni çözeltinin molar derişimi kaç olur diye sorulmuş. Hatırlarsanız arkadaşlar gazlarda kapların birleştirilmesinde de benzer ifadeler oluyordu. Yani kaplar birleştirildiği zaman P1 çarpı V1 artı P2 çarpı V2 formülünü kullanıyordunuz. Çözeltilerde de benzer bir formülümüz var. O da şu. Birinci çözeltinin derişimi çarpı hacmi artı ikinci karışan çözeltinin derişimi çarpı hacmi, şöyle 2 diyelim buraya, eşittir diyoruz. Son durumdaki çözeltinin molaritesi, buna karışım da diyebiliriz. Yani iki çözelti birbirine karıştırmış olduk. Çarpı toplam hacim diyelim. Burada verilenleri yerine yazdığınız zaman sonuca ulaşırsınız. İlk derişim 3 molar. 3 çarpı 400 diyoruz. Artı ikincisi 4 çarpı 100 eşittir diyoruz. Son durumdaki çözeltinin derişimi çarpı toplam hacim, o da 500 olacaktır. Tabi daha önce de belirtmiştim. 400, 100, 500 mililitre ifadelerini kullanabiliyoruz. Eşitliklerde arkadaşlar sadeleşme olduğu için isterseniz litre olarak yazın, isterseniz mililitre olarak, ama molarite eşittir mol sayısı bölü hacim ifadesini kesinlikle litreye çevirmeniz gerekiyor. Buna dikkat edelim. Burada sıfırlar bakın sadeleşiyor zaten. 3 kere 4 12, 4 daha 16 yapar. 16'yı 5'e bölmemiz gerekiyor. Yani son durumdaki derişim 16 bölü 5, o da eşittir 3.2 olarak çıkacaktır. Yani cevabımız C şıkkı. 11. soruya geçtik. 0.1 molar 150 mililitre sodyum klorür sulu çözeltisi ile aynı sıcaklıkta 0,5 molar kaç mililitre sodyum klorür çözeltisi karıştırılırsa yeni çözeltide sodyum klorür derişimi 0.35 molar olur diye sorulmuş arkadaşlar. Burada yine çözeltiler karıştırıldığı için birinci çözeltinin derişimi yani 0.1 çarpı hacmi 150 artı ikinci çözeltinin derişimi 0.5 çarpı hacmi bilmiyoruz. Ona V2 diyorum. Eşittir. Son durumdaki derişim 0.35 çarpı toplam hacme eşit olması gerekiyor. Yani V2 artı 150 dememiz gerekiyor. V2 artı 150 diyelim. Burada işlemleri yaparsak 0,1 ile 150'yi çarparsanız arkadaşlar 15 artı 0.5 V2 eşittir diyorum. 0.35 V2 artı 0.35 ile 150'yi çarpmamız gerekiyor. Biz 0.3 ile çarpalım önce. Kaç yapar? 45 yapar. Bir de 0.05 ile çarparsak 7.5 da oradan geliyor. 52.5 sonucunu buluruz. Burada arkadaşlar sol tarafa atalım şu 0.35 V2'yi. Geriye ne kalır? 0.15 V2 eşittir. 15'i de sağ tarafa atıyorum. 37.5 kalır. Evet, 37.5. V2 eşittir ne olacak arkadaşlar? 3750'yi 15'e bölelim. 3750 bölü 15, 2 defa var desek 30, 25, Yanlış mı oldu? 75 geliyor. Evet, 75. Oradan da 5 katıdır. 250 geliyor arkadaşlar. V2 eşittir 250 mililitre sonucunu bulmuş oluruz. 12. soruya geçtik. Yoğunluğu 1.4 gram bölü mililitre olan 7 molarlık sodyum hidroksit sulu çözeltisi hazırlamak için 40 gram sodyum hidroksit katısı kaç gram suda çözülmelidir diye sorulmuş. Bu soruya da dikkat ederseniz arkadaşlar bize yoğunluk verilmiş, molarite verilmiş, mol kütlesi var. Hangi formül aklımıza geliyor? Molarite eşittir. Hemen yazalım. Molarite eşittir yüzde çarpı D çarpı 10 bölü MA değerini yazabilirsiniz. Zaten bunu yazdıktan sonra bakın size zaten yol görünmüş olur. Nereden gitmeniz gerektiğini anlamış olursunuz. Molaritemiz kaç verilmiş? 7 molar. Bakalım ne çıkacak buradan. 7 eşittir. Yüzdemiz kaç? Onu vermemiş. Zaten yüzde derişimini bulursak 40 gram sodyum hidroksit var. Atıyorum mesela %30 çıktı. O %30'u 40 gramsa %70'i kaç gramdır diyeceğiz. O şekilde bir hesaplama yapabiliriz. 7 eşittir. Yüzdemizi bilmiyorduk. Onu bulacağız zaten. Çarpı yoğunluk 1.4 olarak verilmiş. Çarpı 10 bölü mol kütlesi de arkadaşlar 40 olarak yazıyor. Burada gerekli sadeleştirmeyi yaparsak şuradan sıfırlar gitsin. 1.4 ile 7 de sadeleşir. 0.2. 0.2 çarpı yüzde eşittir 4'ten her iki tarafı 5 ile çarparsak arkadaşlar yüzde derişim eşittir %20 yapacaktır. Yani %20'lik bir çözeltimiz var. %20'lik kısım kaç grama denk gelmiş? 40 grama. O zaman şöyle diyelim. %20 40 gram ise suyu sorduğuna göre %80'lik kısımdır o. %80'imiz x gram olsun. İçler dışlar çarpımı yaptığınız zaman bakın 4 katı. O zaman bu da 4 katı olacak. X eşittir 160 gram olarak bulmuş. Çözümü hemen kısaca bir daha özetliyorum. Soruda arkadaşlar öz kütle, molarite, mol kütlesi verildiğinden dolayı şu eşitlikten yararlanabiliriz demiştim. Burada bilinmeyen bir tek yüzde derişim oluyor. Zaten yüzde derişimi hesaplayacağız dedik. İçler dışlar çarpımını yaptık. Burada %20'lik çıktı. Eğer %20'lik kısım 40 gram sodyum hidroksitten oluşuyorsa geriye kalan %80'lik kısım da sudan oluşuyordur. Orada orantıyı kullanıp suyun kütlesini 160 gram olarak hesaplamış olduk. Yani cevabımız D şıkkı olacak. 13. soruya geçtik. Kütlece %37'lik kalsiyum hidroksit sulu çözeltisi molaritesi 6'dır. Bu çözelti ile ilgili 3 tane yargı verilmiş, yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birincisinde arkadaşlar 100 gramında 0.5 mol kalsiyum hidroksit vardır diyor. Burada şöyle düşünebilirsiniz. %37'si eğer kalsiyum hidroksit ise o zaman 100 gramında 37 gram kalsiyum hidroksittir. Mol sayısı ne olur o zaman? Mol sayısı eşittir M bölü MA'dan, yani 37 gram alırsak burayı. Mol kütlesi de sorunun altında bakın 74 olarak verilmiş. O da kaç gelir? 0.5 mol gelecektir. Birinci ifade doğru.
İkincisinde 1 litresinde 444 gram kalsiyum hidroksit vardır diyor. Burada da hacimle kütle arasında bir ilişki var arkadaşlar. Yani öz kütle üzerinden gidebiliriz. Çözeltinin bakın yüzdesi verilmiş, molaritesi verilmiş, mol kütlesi belli çözünen maddenin. O zaman ben molarite eşittir yüzde çarpı yoğunluk çarpı 10 bölü MA eşitliğinden yararlanabilirim. Molaritemiz 6 idi, eşittir diyorum. %37'lik olduğu için 37 çarpı yoğunluk çarpı 10 bölü 74 yazarsak arkadaşlar, burada sadeleştirmeleri yaparsanız bakın 2 geliyor. 2 çarpı 6 12, 1.2 D eşittir 1.2 gram bölü mililitre diyebiliriz. Fakat burada 1 litresinde diyor. O zaman bu mililitreyi 1000 ile çarparsak 1 litreyi, yani 1000 mililitreyi bulmuş oluruz. Şöyle yapalım. 1.2 çarpı 1000 diyeceksiniz. 1200 gram yapar. 1200 gram. 1 litrenin kütlesidir bu ama bunun %37'si kalsiyum hidroksitti. Çarpı 37 bölü 100 diyelim. Buradan da sadeleştirme yaparsak arkadaşlar 12 çarpı 37. Hemen şöyle yapalım. 2 ile çarparsak 74. 1 ile çarparsak 37. Topladığımız zaman 444. 444 gram ifadesine doğrudur diyeceğiz. Çözünen maddenin kütlesini bulduk. Üçüncüsünde ise 100 mililitresinde 0,6 mol kalsiyum hidroksit vardır diyor. Şimdi arkadaşlar bizim bulduğumuz 1000 mililitredeki miktarda, hani 1000 ile çarpmıştık burayı. 1200 gram geliyorsa 1000 mililitresi, 100 mililitresi bunun onda 1 olacak. Yani kısacası çözünen maddeyi sorduğu için biz 444 gram kalsiyum hidroksit olduğunu söylemiştik içerisinde. 444 gram, şöyle düzgün yazalım. 1000 mililitrenin içerisindeydi. 100 mililitre dediği için arkadaşlar bunun onda birini alacaksınız. Yani 44.4 gram olacak. Onu da mole çevirmemiz gerekiyor. Bölü mol kütlemiz kaçtı? 74. Buradan da 44.4 bölü 74 0.6 gelir mi? Bakalım. 6 kere 4 24'ün 4'ü. 6 kere 7 42 aynı. Eşittir 0.6 mol sonucunu bulmuş oluyoruz. Cevabımız arkadaşlar 1, 2 ve 3 doğru olacak. E şıkkı. 14. soru. Aşağıdaki kaplarda bulunan 0,45 molarlık birinci çözelti ile 0,7 molarlık ikinci çözelti aynı sıcaklıkta karıştırıldığında 0,65 molarlık 1 litre çözelti elde ediliyor demiş. Yani çözeltilerin karıştırılması ile ilgili bir soru. Buna göre birinci ve ikinci sulu çözeltilerin hacimleri kaçar mililitredir diye sorulmuş. Daha öncesinde benzer soru çözmüştüm arkadaşlar ve şu eşitliği kullanın demiştim. M1 çarpı V1 artı M2 çarpı V2 eşittir son durumdaki derişim çarpı toplam hacim eşitliğinden yararlanarak zaten V1'in V2 oranını bulursunuz. Ama bu defa farklı bir yöntem deneyelim. Bunu siz yerine yazarak hesaplayabilirsiniz. Tavsiyem bunu da hesaplayın arkadaşlar. Böyle işlem kolaylığı olsun biraz. Peki ikinci yöntem nedir? İkinci yöntem de şu şekilde. Bakın 0,45 molarlık birinci çözeltimiz var. Hemen 0,45 yazalım. Bu biraz daha pratik olacak. Karışımın, yani karıştıktan sonra oluşacak yeni çözeltinin derişimi 0,65 molar. Onu şuraya yazalım. 0,65. Bir de 0,7 molar arkadaşlar demiş. Bu da ikinci çözeltimizin derişimiydi. Bakın bu birincisi. Bu ikincisi. Şu da ikisinin birbiriyle karıştırılması sonucu elde edilen çözeltinin derişimi. Aradaki farka bakarsanız 0,05 fark var. Burada ise arkadaşlar aradaki fark 0,20 şeklinde. Ben o zaman şuraya bakın K desem şuraya 4K diyebilirim. Bu uzaklık arkadaşlar bize bunların hacimleri arasında da orantıyı verecektir. Ama ters orantılı olacak şekilde. Şuna daha yakın olduğuna göre bakın karışımın derişimi şu ikinci çözeltiye yakın olduğuna göre buranın hacminin buna göre daha fazla olması gerekiyor ve o da bu oranı vermesi gerekiyor. Ben buraya 4V dersem arkadaşlar bakın ters orantılı olacak şekilde yazıyorum. O zaman burası da V olması gerekir. Toplamda kaç V yaptı? 5V. 5V değerimiz 1 litreye eşit olacağına göre 1000 mililitre diyebiliriz 1000 mililitre için. O zaman V eşittir 200 mililitre çıkacaktır. Kısacası birinci çözeltimizden 200 mililitre almışız. İkinci çözeltimizden ise 4 çarpı 200'den 800 mililitre olacak. 200'e 800 C şıkkında verilmiş. Cevabımız C. Dediğim gibi iki yöntemle de hesaplayabilirsiniz. Şu yöntem de uygundur. Bu da eğer şöyle çok fazla küsuratlı falan verilmemişse şu yöntemi uygulamanızı tavsiye ederim. Daha pratiktir.